Estağfirullah, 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 el azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, akaid dersimizin ikinci videosuyla, ikinci dersiyle yine birlikteyiz. Bu İhlas Suresi ile başlamak istedim. Neden İhlas Suresi ile başlıyoruz? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mekke'de, yani Mekke'de inmiş bir suredir. Allah-u Teala'nın mahiyetinin ne olduğu sorulmuş. Böyle bir soru gelmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve bunun üzerine Allah-u Teala İhlas Suresini indirmiştir. Biz de Allah-u Teala'ya inancı e, bu derste inceleyeceğimiz için öncelikli olarak İhlas Suresi ile başlamak istedim. Yani bir tefsiri gibi düşünebilirsiniz İhlas Suresini. Ama tabii ki Allah'a inancın, tevhidin e, e, yani en e, nasıl diyeyim genel olarak e, ifade edilişi, e, en iyi açıklanan, toparlanmış hali bu surede mevcut. İnşallah vakit kalırsa bakalım nereye kadar e, yapacağız bilemiyorum, yani vakit ne kadar gider. Aslında diğer e, Allah-u Teala'nın isimlerini, sıfatlarını da yazdım da bakalım İhlas Suresi biraz uzun sürecek gibi. Evet, Bismillah diyelim. De ki o Allah birdir, birdir. Kul huvallahu ehad diye başlayan ilk birinci ayet-i kerimesi. Şimdi kul diyor çünkü burada aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hani soruyorlar ya Allah nedir, mahiyeti, niteliği, e, yani bunun herhangi bir kaydı nedir, yani Allah-u Teala'nın özelliğini soruyorlar. Allah-u Teala da kul diyor, de yani. Tabi burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bu ifade tarzıyla biraz daha dil bilgisi alakası var. E, tabi bunun açıklamalarını çok fazla yapamıyoruz maalesef. Uzun gidiyor. E, bu e, ifade tarzıyla, yani Arapların bu ifade tarzıyla bu soruyu soran herkese, yani bu soruyu ile kim muhatap kaldıysa sen de ona kul de <clears throat> gibi bir ifade anlaşılabilir. Huvallahu ahad. Aslında burada şimdi <clears throat> hüve o Allah, ehad, ehad olan Allah'tır diyeceğiz ama bu hüveden başlayıp biraz inceleyeceğiz. Şimdi burada hüve denilmesinin sebebi e, hakkında aslında şöyle bir e, tercih, yani tefsirinin yapılması ya da tevilinin yapılması desek daha doğru olabilir. Daha yorum içerikli çünkü. E, hakkında soru sorduğunuz ehad olan varlık, yani hu, e, o, diğerleri de aslında e, bunun e, o onun içerisine alıyor. Yani Allah ehattır, samettir, doğurmamış ve doğ, doğmamıştır. Burada tabii şu tektir kelimesinde de özellikle incelememiz gereken çok fazla şey var. Şimdi huve, huve o Allahu Teala'yı burada e, böyle isimlendirilmesi, bu e, huve aynı zamanda hu diye Allahu Teala'nın bir ismidir. E, ve burada e, e, hakkında konuşulan zat, yani kimden sorduysanız, siz kimi merak ediyorsanız gibi, e, yani burada şimdi biraz daha ilerleyelim, öyle anlatayım o zaman. <clears throat> Şimdi kafamda bilgileri toparlamaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla söylenmesi gereken şey var. Ee, <clears throat> bir de bu o diye isimlendirilmesinin sebebi, şimdi Allahu Teala'yı e, dille e, ifadesi aciz kalıyor. Bu sebeple e, o diye isimlendirildiğinde e, zatı, yani insanların onu nitelemekten bilmesinin aciz kaldığı anlamında. Yani e, nasıl diyelim? Mesela Rahman ya da Rahim dediğiniz zaman ya da e, Settar dediğiniz zaman yaptığı bir işle e, Allahu Teala'nın yaptığı bir özelliği, bir sıfatıyla bir şey anlaşılabiliyor. Ama hu, hu denildiğinde e, zatı ve kendisinden bahsedilmiş oluyor. Bu konuda e, yani zatı hakkında sorulan soruda bu yüzden İhlas Suresi söyleniliyor ve daha dersimizin devamında bakın Allahu Teala'nın sıfatlarından gideceğiz. Yani Allahu Teala'nın zatı hakkında söylenecek olan e, sorular ve söylenecek olan sözler buna karşılık olarak İhlas Suresi ile cevabı veriliyor. Biz de inşallah İhlas Suresinin e, bakalım tefsirini yapmakla bunu inşallah anlaş, daha anlaşılmış olacağını düşünüyoruz.
Evet, e, şimdi e, yani hakkında soru sorulan dedik. Yani Allahu Teala şimdi o diye isimlendiriyoruz. E, burada varlığının kendi kendine e, bulunması. Yani sonuçta e, Allahu Teala harici yaratılan her şey yaratılmış oluyor. Yaratılan her şey varlığa ya da yokluğa müsaittir, değil mi? Hani e, yani biz e, diyelim ki kaç yaşındasın? otuz yıl önce yoktun. Ama Allah Teala sana bir varlık giydirdi, yarattı. Bunun gibi e, Allahu Teala bu bunların tamamen dışında. Aynı zamanda burada tabii diğer insanların e, ve bizim de hani şirk dediğimiz mevzu var ya, sapma, farklı şeyleri ilah olarak e, nitelendirme ya da böyle görme. Aslında Allah-u Teala'nın varlığını biz e, ilmi olarak araştırdığımızda e, onların nispet ettiği şeyler, yani mesela müşrikleri düşünün, bir şeyleri ilah diyorlar ya da daha e, işte Asya tarafında böyle çok fazla ilah var mesela. İnsanlar işte güneş ilahı, yer, işte inekleri bile kutsaliyet atfediyorlar biliyorsunuz. Bunlar sadece onların isimlendirilmesi ve onların, o insanların kendince kutsal saymasıyla var. Ama Allah-u Teala'nın varlığı bizim, hani biz diyoruz ya, biz Allah-u Teala'ya, Allah Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bunun gibi yani Allah-u Teala kendi varlığıyla var ve kendi varlığı hakkında hani nasıl ki yaratılan her şeyde varlık ve yokluk müsaitse Allah-u Teala için böyle bir şey mümkün değil. Ee, o yüzden biz daha e, bize kapalı olduğu için bu Allah-u Teala'nın zatı ve bu mevzular biz e, o diye nitelendiriyoruz. Evet, kendisinden e, yani kendisinden başka o e, şimdi Allah'tır, tektir diyor ya, bu aslında ehad ifadesiyle söyleniyor. Vahid değil. Vah, vahid bir tek demek Arapçada. Ee, şimdi onu da açıklayacağız inşallah.
E, bu tabii ki bu ifadeler, yani şu ifadeler o ifadesinin de e, hani Samet olan, Allah olan, vahid olan Allah odur gibi bir anlam da çıkıyor burada aslında. O Allah'tır, o Allah'tır, tektir, Samet'tir yazdık ama tabii dil buna da müsait, anlatım tarzı buna da müsait. O yüzden bunu da söylemiş oluyoruz. Evet, e, şimdi Allah-u Teala'nın e, ismi olan Allah lafzını inceleyecek olursak, e, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı o, o hakkında, ona bir bakıyorum. Evet, yani o ismini söylediğimiz zaman e, zatı hakkında e, konuşmuş oluyoruz. Tabii ki şöyle bir mevzu var. Şimdi e, bizim bunu belki, evet, şimdi Allah lafzında da özellikle Allah lafzının incelemelerini e, tefsirlerde çok fazla bulunuyor. Yani nereden gelmiştir bu kelime, nasıl türetilmiştir, e, içe kökünde ne barındırıyor, Arapçada dil kökleri var. Belki diğer videolarda görmüşsünüzdür. Ve onlara bağlantılı olarak anlamlar var. Ama bunları e, özellikle İmam Maturidi araştırılmasını çok e, mantıklı bulmuyor. Çünkü e, Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu bir şey, e, kelimeler de, isimler de buna dahil, harfler, sesler, sözcükler, Allah-u Teala'nın mahiyeti bundan e, münezzeh, yani zatı Allah ismi e, bununla e, belirli değil. Normalde işte putların e, söylenilen şey de, ben şimdi biraz düşünerek konuşuyorum. O yüzden belki yavaş konuşuyorum gibi gelebilir size. Şimdi putların da demek istediğimiz şey ya da bir şey ilah olarak atfetmek de e, aslında o atfedilen şeyin bile kendinden belki haberi yok, farkında bile değil çoğu zaman. E, bunu yapan insan, bunu ilah yerine koyan insan kendi isimlendirmiş. Aslında kendi eliyle bunu yapmış oluyor. Hani e, bizim hep böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Hazreti Ömer'in anlatımıyla ya da işte ellerimizde putlar yapardık, ona tapardık, acıkınca da yerdik, işte helvadan putlar yapardık gibi.
e, mevzular var. Bunlar mesela Allah-u Teala'nın zatı e, bizim onunla isimlendirmemizle olmuş değil. Yani tabii ki böyle değil. Demek istediğim şey Allah ismi de e, Rahman ismi de mesela o diye onun e, belirlemesi de Allah-u Teala'nın böyle isimlendirmesi de ona ait olan, onun zatıyla alakalı olan bir mevzudur. Ve isimlendirmeler burada aslında e, lafız olarak tabii ki kutsaldır, bizim için e, önemlidir ama e, yani bizim imanımız daha e, ke, sadece kelimeler, sözler ve dış maddesel şeyler üzerine kurulu olan şeyler olmadığından dolayı e, burada mesela şöyle düşünebilirsiniz. E, bunu örnek vermiş İmam Maturidi Hazretleri. E, yani mesela kün diyor Allahu Teala, yaratmak istediği zaman, bir şeyi meydana getireceği zaman kün diyor. Bunun, bu yaratma fiilinin kaf ve nun harfleriyle bir alakası yoktur aslında. Allah-u Teala'nın yaratmasıyla alakası vardır. Ama bunu bize ifade etmesi için, e, yani bizim için şifrelendirildiğinden dolayı e, kün diye ifade ediyor. Biz böyle anlıyoruz. Ama dediğimiz gibi yaratmanın bu sözleri söyleme, yani bu kaf ve nun harfleriyle bir alakası yok. O yüzden Allah lafzını da tabi diğer videolarda inceledik. Tefsir e, kelime videolarına bakabilirsiniz. Bu isim, e, Allah-u Teala ismi hakkında rivayetleri söyledik biz. Ama yine dediğimiz gibi e, bunu e, ifade etmek Allah-u Teala'nın biz e, Allah-u Teala'yı anlatmaya çalışıyoruz. Bu yüzden isimler belli bir yere kadar bize e, yanımızda götürebiliriz. Evet, adlandırma gücü diyor, başka bir şey yapmaya müsait olmayanın eseri olup bununla sadece anlatılması istenen varlığı zihinlere yaklaştırmayı hedeflemiş bulunmaktadır. Yani siz bir şeyi isimlendirdiğiniz zaman zihninizde o şey belirlensin diye e, onu isimlendirirsiniz. İşte kitap dersiniz, aklınıza hemen sayfaları, kapağı, rengi, beyaz renkli ya da sarı renkli vesaire bir kitap gelir. Bu zihninizde oluşması açısından siz bir isim atfedersiniz. Ama Allah-u Teala ne diyor? De ki o, yani sorduğunuz, merak edilen ilah diye e, hani sizin o sorduğunuz ilah dediğiniz Allah tektir. Şimdi buradaki tekliği anlatmakla da bu konuya biraz daha açıklık getireceğimizi düşünüyorum.
Evet, Allah lafzı e, üzerinde e, söyleyeceğimiz şeyler genel olarak e, yani Allah diye nitelendirmesi. Aynı, aynı zamanda şöyle bir şey var. Yani Allah diye nitelendirilmiş. Tabii ki her dilin, her milletin kendince ilah e, diye nitelendirdikleri isimler var, değil mi? Kullandıkları ifadeler var. Ama Allah ismi ve o ismi e, bütün bu e, şeylerden uzak, kendisiyle, kendi varlığı kendisiyle e, ehad olandır. Şimdi bu ehadı da açıklayacak olursak şöyle söyleyelim. E, tabii ki samet olandır. Ve burada samet denilmesinin sebebi de e, samet e, kendisinin hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve bütün her şeyin kendisine ihtiyaç duyduğu varlık. Yani bakın ne kadar e, o atfettikleri şeyleri dışarıda bırakan bir ifade olmuş oluyor. Yani İhlas Suresi dört ayet kısa gözüküyor ama mahiyeti gördüğünüz gibi çok fazla, anlamı çok derin. Yani samet demekle de e, hani bunu soruyorlar ya, Allah nedir, nasıldır, mahiyeti nedir? Yani her şeyin ona ihtiyaç duyduğu ama onun hiçbir şeye ihtiyaç duymadığı Allah, o olan odur. Evet, e, gibi e, an, e, anlamları ifade edilebilir. Yine mesela e, Allah lafzına ehada geçmeden önce Allah lafzının e, nerelerden geldiğini dair e, rivayetlere mesela şöyle rivayetler var. E, velehe kökünden, yani sığınma ifade eden, kendisine sığınılan, hani her şeyin kendisine sığındığı ve her şeyi koruma altında tutan, himaye eden gibi anlamlara gelen bir kökten e, dolayı geldiği söylenebiliyor. E, ya da ellehe, e, yani bu da ellehe ifadesi de oradan türetildiği söyleniyor. O da hayrette bırakan, insanın zihnini hayrete düşüren, onun azameti ve büyüklüğüyle, Allah-u Teala'nın azameti ve büyüklüğüyle zihinleri hayrete düşüren, akılları hayrete düşüren. Mesela hayret e, noktası, hayret dediğimiz şeyde e, çok fazla bilgi işlemez değil mi? Şaşkınlık vardır. Yani e, aklın mat edilmesi vardır. Bu, e, bu kök diyor, bu, kök, bu kökten türetildiğine dair rivayetler var. E, tabii ki bizim Allah'ı anlamamız, Allah-u Teala'ya imanımız ve imanımızla derinleşmeyle birlikte gelen Allah bilgimiz, inancımız e, bizi tabii ki hayrete düşürecektir ve e, bizim Şimdi biraz sonra inşallah söyleyeceğim. Bizim onun hakkındaki bilgimiz artacaktır inşallah. Rabbim nasip etsin. Şimdi e, şimdi burada aslında şöyle bir mevzu var. Buradaki e, tabii ki böyle bilgiler var az önce anlattığımız gibi. Ama burada e, mesela ayet-i kerime, bir dakika bulursam inşallah. <clears throat> Ayet-i kerime diyor ki e, mesela hadis şey, ayette hangi ayetmiş bir bakayım şuraya. Evet, Fetih Suresinde ne diyor? Kuşkusuz sana biat edenler Allah'a biat etmiş olurlar, değil mi? Ya da Allah-u Teala başka bir ayet-i kerimesinde diyor ki kuldan yani sana biat edin. Siz Allah'a, Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine biat edin. Burada Allah ifadesi, şimdi diğer e, insanların taptığı putlardan ben şimdi e, bunu ayrıştırıp, yani la ilahe illallah diyoruz ya, ilah yok ancak Allah diye. Bu tevhid akidesine uygun bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, yani burada aslında bizi sevk ettiği şey Allah-u Teala'nın ilahi e, emir ve hükmün yerini, yerini belirleyip ona rapt olup oradan e, tevhid e, inancımızı derinleştirmek ve genişletmek. Ve burada mesela Allah-u Teala bize söylediği e, Resulüne itaat eden, sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Yani Allah'a itaat edin, değil mi? Ya da sana itaat, sana biat etmek Allah'a biat etmektir ifadesi. Buna karşılık mesela o e, diğer Allah'tan başka tapınanlara e, söylediği şey Allah-u Teala'nın, o kendi heva ve hevesini ilah edineni gördün mü? Bak, kendi heva ve hevesini. Demek ki bizim Allah-u Teala'ya olan inancımızın, e, yani bizim inancımız ve bunun haricinde olan her şey kendi heva ve hevesine yöneliktir. E, Allah-u Teala bizi bu e, isimleri ve ayetleriyle kendisini ilahi itaate ve emirlerini yapmaya, imana, imanımızı tabii ki anlamaya öncelik olarak, imani olarak tam bir sağlam kalbi iman gerekli. Buradaki emir, itaat dediğim şeyin öncesinde bu giriyor tabii ki. Yani sadece namaz kılmak, Sadece hacca gitmek. Bunları küçük gördüğüm için haşa böyle bir şey asla söylemiyorum. Ama öncelik olarak münafıklardan özellikle bizim ayrılmamız için kalbi olarak itaat, im, e, e, iman, teslim oluş gerekli bize. Evet, şimdi tektir. Burada tektir olarak yazmışız ama bunların da boyutları var hanımlar. Şimdi e, burada ehad ifadesi vermemiş Allah-u Teala. Vahid demiş. Değil mi? Ehad da bir demek. Ama vahid demeyle neyi ifade ediyor? Yani siz sayı sayarken vahid, isnen, selas demezsiniz. Ehad der, e, vahid affedersiniz. Ehad demezsiniz. Vahid, isnen dersiniz. Bunun gibi vahid isminin vahid diye nitelendirilmesinin artı bir ayrı bir mahiyeti var. Ee, inşallah bunu anlatmaya çalışacağız. Yani burada e, buradaki teklik, bahsedilen teklik şöyle. Ee, mesela bunun için işte dil bilimcileri ya da filozofların söylediği sözler var. Bunları inceleyecek olursak diyor ki mesela bu ehad e, ehad'ın vahid, yani vahid diye isimlendirilene e, ha, ayrıca bir de şunu söyleyeyim daha öncesinde. Şimdi vahid dediğimizde bir sayı anlaşılıyor. Yani bir, iki diye az önce saydığım gibi. Ama ehad diye e, kul huvallahu ehad diye söylediğimiz zaman burada bir sayı dizisi ya da herhangi bir sayı anlaşılmıyor. Burada bir, de, bir teklik var. Mesela Samet'te söylediği gibi Allahu Samet. Samet'te ne diyor? Samet ismiyle ne diyor? Yani her şeyin ona muhtaç ol- olması, hiç, kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmaması. Bakın böyle bir teklik. Yani o Allah ve tektir demesiyle bunları bahsetmiş oluyor. Şimdi biz vahidle de ne olduğunu anlatıp bu videoyu artık bitirelim. Çünkü gerçekten uzun oldu. İnşallah devamında, çünkü en zor kısmı burasıydı. Ee, bu iki ayet özellikle. Ee, bunları inşallah güzel bir şekilde anlarsak devamını da daha kolaylıkla anlayacağımızı ümit ediyorum. Rabbim nasip etsin. Evet, burada filozoflar ya da e, bilenler diyelim. Söylediği şey şu. İki katına çıkarılamayan külden ibaret olan bir. E, iki katına çıkarılmaması.
Yani e, yani öyle bir teklik ki kendine has bir teklik. Normalde siz e, bir şeye bir teklik atfettiğiniz zaman e, mesela onların putlarından gidecek olursak neydi? E, helvadan put yapıyorlardı. Bunu iki katına çıkarabiliyorlardı, değil mi? Ama Allah-u Teala için e, sayı içermediğinden dolayı onun birliği sayı e, gibi olmadığından dolayı zaten vahid dememiş Allah-u Teala. Ehad demiş. Yani ehad öyle bir teklik içeriyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Aynı zamanda parçalara bölünmeyen, e, yani kendisine has ve sabitlik e, içeren bir teklik. Değil mi? Bu eha, vah, e, ehadı işlerken e, nasıl bir teklik olduğunu anlamamız açısından söylüyorum. E, şimdi yani teklik çeşitlerine bakmış oluyoruz yani. Aynı zamanda diğer birlerin de, bütün birlerin, bir dediğimiz ya da tek dediğimiz şeyin de kendisi tarafından yaratıldığı Allah o e, ya da ehad dediğimiz. Çünkü mesela insanoğlu da kendine özel yaratılmış, değil mi? Hatta ayet-i kerimede ne diyor? Parmak uçlarına dek tekrar yaratmaya Allah-u Teala kadirdir. Niye böyle söylüyor? Çünkü parmak uçları bile biliyorsunuz artık bilim ilerledi ve biz bunun mahiyetini daha iyi anlay- anlıyor hale geldik. Bütün parmak uçları insanların kendine hastır ve bir imzasıdır onun. Herkesin kendine özeldir. Bunları da, bu tekliği de yaratan Allah-u Teala, yani bunların da yaratıcısı olan tek, bunların da ötesindeki bir tekliğe sahip olan tek anlamına gelmiş oluyor. Evet, elhamdülillah diyelim. Sadakallahu azim. Yanlış bir şey söylediysek Rabbim affetsin, hayra çevirsin, doğru da sabit kılsın diyerek bitirelim inşallah dersimizi.